Bu gözüme çarptı. Aslında buraya işte bu ihtiyarların mezarları için beyaz taş toplamaya geldim. Ama bu da böyle bakın şuradan kat kat göreceksiniz. Güzel bir agat parçası. Ha belki saydam gözükmüyor buradan ama suya batırınca, ıslatınca ne gözükeceği ne çıkacağı belli değil. Alalım bunu kenara, elimizin altında bulun. Elimizin altında bulunsun bakalım. Şu beyaz taşlar asıl geliş sebebi. Fakat otomatikman insanın gözüne böyle şeyler de takılıyor. Şimdi taşın adı nedir bir şey diyemeyeceğim. Bir sertliğini mertliğini evde ölçerim. Ondan sonra karar veririm. Beyazları da toplayacağız tabii ki. Beyaz akik. Parlatınca çok enteresan desenler çıkıyor. Tabii ki alacağım. Zaten beyaz taş topluyorum. Şimdi gördüklerimi alıyorum. Atıyorum şişenin içine. Şöyle. Fakat şu ilgimi çekti. Hem yuvarlak hem de normalden ağır bir taş. Enteresan. Şurada var. Hafif böyle dumanlımsı ama netice itibariyle gider. Şu var. Yani. Efendim. Bakınız. Yani kuvars peşinde değilim. Beyaz taş peşindeyim. Bu Meriç Nehri kıyısı dediğim gibi her zaman oldukça verimli olmuştur. Bunların içine elime geçeni atıyorum. Mezarlıkta bunu döşerken ayırt ederim ben. Yani bazıları var. Kendim için aldım. Bazılarını da rahmetliler için alıyorum. Bakınız. Bir de şöyle tamburlanmış küçük bir jasper bulmalıyım. Kırmızı jasper. Kırmızı olmalı. Bakın şimdi bunu kırdım.
Şöyle yumurta şeklindeydi. Şuradan bakarsanız içi böyle. Ya bunu taşla kesmiş olsaydık şimdi buralar desen desen hepsi gözükürdü. Bunlar yani bu nehirde kim bilir kaç bin senedir toparlanıp tamburlanıyorlar. Kim bilir nereden koptu. Akik bu. Akik ama böyle kırınca şeyi belli olmuyor. Kesmek lazım.